Selamünaleyküm değerli köylülerim ve değerli takipçilerim. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde muhtar adayı olarak bugün farklı bir projemi sizlere bilgi amaçlı anlatacağım arkadaşlar. Köyümüzün iç kısım yolları bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep çukur halinde. Tabi daha önce 3 yıl önce köyümüzün yolu yapıldı. 32 kilometre bizim köyden, köyün içinden geçen 14 köyün yolu var arkadaşlar. 32 kilometre yol yapıldı. Efes'in Boğaz dediğimiz yerden buraya kadar taş döşendi. Fakat taş döşenirken yol genişletmesi olacağı için köy yönetimimiz taş döşeme işlemini durdurmuştu. Çünkü bu yolun da 6 metre olacağı, çift yönlü bir geliş bir gidiş olacağı söylenmişti. Tabii bu yolu arkadaşlar ben köylümün desteğiyle muhtar olursam sağlamlık açısından bütün dökülen asfaltı kazımak zorundayız. Çünkü asfaltı kazımayıp bu şekilde taş döşendiği zaman parke taşı bu çukurlar yine oluşacak. Biz bu yolu Allah nasip ederse köylülerimin desteğiyle beraber bu yolu önce kepçeyle dökülen 3 kat asfalt var burada arkadaşlar. Bu asfaltı zemine kadar kazıyacağız. Gördüğünüz gibi her yer çukur çukur. Maalesef araç sahipleri bu konuda bayağı bir problem yaşıyor. Ve yazın çok fazla toz oluyor arkadaşlar. Bu yolu zemine kadar kazıyıp dökülen 3 kat asfaltı kaldırdıktan sonra alt kısmına Efes'in Boğaz dediğimiz yer köylülerimiz biliyor. Oradan taş getirip en alta taş dizmesi olacak, taş döşemesi olacak. Onun üzerine ince kum dökülüp parke ondan sonra döşenecek. Yapacağımız her proje köyümüz açısından uzun ömürlü ve kalıcı olması lazım. Yani 10 günlük, 1 aylık, 1 yıllık projelerle kendimizin ve köylülerimizin zamanını boşa harcamamak gerekir. Yaptığımız şeyler Allah nasip ederse muhtar olursam yapacağım şeylerden biri de köyümüzün yolu. Gördüğünüz gibi her yerde çukurlar maalesef ki devam ediyor ve yazın çok fazla toz oluyor. Tabii parke taşı döşendikten sonra arkadaşlar yetkili birimlerle de görüştüm. Yazın haftada 2 kez Efes'in Boğaz'dan Mullagil'in Piyer'e kadar köyün içinin yolunun yıkanması tazikli suyla. Çünkü buradan traktörle kum gidiyor, kamyonla kum gidiyor ve bunlar yollara döküldüğü zaman toza sebep oluyor. Biz bu tozu tamamen ortadan kaldırıp, çünkü bu sıkıntıyı ben şahsi olarak kendi evimde de yaşıyorum. Tabii bu tarla mahallesindeki evlerde yaşıyor.
<coughs> Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için önce yolu kazıyacağız. Zemini bulup en alta taş döşemesi yapıp sonrasında ince kumu döküp tasfiyesini yapıp parke taşını döşeme işlemini yapacağız. Ve haftada 2 günde birimlerden de, yetkili birimlerden de sözünü almışım ben şahsen. Haftada 2 kez tanker gelecek, su tankeri ve köyümüzün yolunu Mullagil'in Piyer'den, Mullagil'in Piyer dediğim arkadaşlar evin bittiği yer. Oradan Efes'in Boğaz'a kadar, yani köyün çıkışına kadar yolu tankerle güzel bir şekilde yıkayıp artık köyümüzün içindeki toz olayını Allah nasip ederse bitireceğim. Bu konuda köylülerimin seçimde desteğini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi her yer çukur çukur ve buradan yürümek de yani zor oluyor. Çamur çok fazla olduğu için. Özellikle şurası havuz gibi olmuş. Köylerimin desteğini 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde bekliyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Birlik olursak güçlü, güçlü olursak başarılı oluruz. Her şey köyümüz ve köylülerimiz için. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.